Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün benim doğum günüm. Ee, e, kardeşimle beraber pasta yapacağız kendimize. Şimdi gelin de bakalım istiyorsanız nasıl yapacağımızı. Hiracığım başlayalım istiyorsanız. Tamam. Hiracığım sen krem şantileri yaparsın.
Neyse.
Ben de bunu. Önce sütümüzü dökelim.
Evet.
Hira sen de krem şanti yapsana.
Şimdi döküyorum. Önce
Bunu dökeceksin.
Önce sen de sütünü dök. Sen de sütünü dök.
Şimdi bunu açacağız.
Önce. Tamam, aferin.
Açması biraz zor ama.
Oradan değil.
Nereden?
Şurada bak kenarı var.
Şurada. Ha.
Evet, oradan şurada yap.
Ha.
Hı. Açamadın herhalde.
Bir kaçtı işte ya.
Hayır hayır, onu orada yapma. Şurada yap. İçine doğru dökme oralara. Heh, tamam, aferin.
Açtım ama ben de bilmiyorum ama deneyeceğim işte.
Aferin. Tamam. Tamam. Hepsini boşalt. Hepsini.
Arkadaşlar bakın. Kakaolu mu? Şuraya yer açmışsın.
Sadece kavanozumuza dökmemiz gerekiyor.
Kakaolu ye. Galiba şöyle açtım. Paketi böyle açtı içindekini. Ee, bakın pişik. Arkadaşlar şimdi benim pudingim pişti. Ocağımızı kapatalım istiyorum. Soğumaya bırakacağız şimdi de.
Pastanızı sonra mı yapacaksınız? Soğuduktan sonra mı?
Evet.
Tamam, o zaman kapat.
Yoksa dağılabilir yani.
Evet, tamam.
Hira'ya bakalım istiyorsanız.
Tamam, ona bakalım.
Ay ne güzel yapmışsın. Şu kenardan bir tane alayım.
Bakalım. Hı?
Hmm, aferin çok güzel yapmışsın.
Bakalım. Senin de kıvamın olmuş sanırım. Tamam, seninkini de dolaba koyalım değil mi? Donmaya bırakalım. Aferin, elinize sağlık.
Şimdi kardeşim onu şöyle yapalım.
Çok güzel yapmışsınız.
Neden bakayım mı?
Tamam, onu da alın.
Bakalım hadi.
Hayır, öyle yapmayın. <laughs> Tamam, tadı güzel olmuşsa tamam, onu artık dolabımıza kaldırabiliriz.
Şunu şöyle yapalım. Önce bekleyin. Böyle yapacağım.
Tamam, hadi artık onu dolaba kaldıracağız.
Tamam. Dolabı açmama yardım eder misiniz arkadaşlar?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi sütümüzü alıyoruz. Böyle.
Ama ben yapamıyorum.
Azıcık alıyoruz. Şöyle azıcık. Şöyle al. Şöyle alalım. Bu kadar alıyoruz. Ve şöyle de çekiyoruz. Şöyle de yapalım. Bir de tekrar yapalım.
Hira da yapsın.
Hiracığım sen de yapmak ister misin?
Bunu birazcık böyle
Birazcık.
Şimdi puding. Ve şöyle servis.
Peki kaç katlı bir pasta yapıyorsun onu da söyler misiniz?
Dört katlı.
Tamam. Hadi bakalım.
İki tane puding sanacağım.
Dök üzerine, çevir kaşığı, dök dök. Güzelce dök.
Bu da
Biraz al, hiç almamışsın ki. <laughs> Biraz al. Süslemelerini güzel yap.
O bunu.
Biraz al, kaşığı doldur tam. Tamam, şimdi üzerinde gezdir. Tamam, Hira da yardım etsin sana. Hadi Hiracığım, aferin bak.
Şimdi arkadaşlar dört katlı e, kekimizi bitirdik. Şimdi de e, buzdolabı e, poşeti de krem şantimizi döküyoruz.
Evet.
Şöyle al. Böyle. Dökelim. Şimdi pastamızı yaptık doğum günümüzde. Ben şimdi hazırlanacağım. Ee, arkadaşlarımı çağıracağım. İşte geldiler. Hadi bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi. Eğer pastayı beğendiyseniz yorumlara yazın.
Hoş geldiniz.
Bay bay.